Özür dilerim dedi.
Bak tam yeri geldiği için çok özür dilerim. Lütfen sözünü unutma.
Tabii ki.
Bugün Murat Emir'in basın toplantısını söylemiştim değil mi? Murat Emir'in cümlelerini ben size buradan okuduğumda ne dediğimi anlayacaksınız. Bakın şöyle diyor Murat Emir. Türkiye'de demokrasi çıtamızı yükseltmeyi öneren aynı zamanda içinde bulunduğumuz on dokuz Mart yargı darbesini bertaraf edecek. Aynı zamanda Anayasa Mahkemesi kararlarının ihlal edilmesini ortadan kaldıracak. Seçilmişlerin cezaevinde tutulmasını ortadan kaldıracak bir süreci başlatmak zorundayız. Bunu bir yasaya, bir amaca, bir ajandaya bağladığımızda bu komisyon amacına ulaşamaz. Tam da bu nedenle adından başlayarak komisyonun amacı da doğru tarif edilmelidir. Komisyonun amacı mutlaka Türkiye'de adaleti, demokrasiyi, özgürlükleri yeniden yeşertmek olmalıdır. Bunları yaptığımız zaman toplumsal barışı ve kardeşliğimizi onarabiliriz. Ne diyor burada Murat Emir?
Tamam.
Siz ne anlıyorsunuz buradan?
Tamam ama bir dakika. Hayır, şimdi her şeyi birbirine karıştırmadan e, analiz etmek gerekir.
Yani on dokuz Mart darbesi dediği Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması.
Şimdi bir dakika. Hayır, elbette ki C H P'nin en önemli ajandalarının başında Ekrem İmamoğlu'nun cezaevinden çıkması, bu operasyonların bir şekilde C H P'ye son derece zarar veren noktadan belki başka bir mecraya kayması geliyor. Şimdi bu açık ama bir dakika, elbette ki C H P bunu söylüyor ama şayet Ekrem İmamoğlu ve on dokuz Mart süreci yaşanmasaydı C H P bu komisyonda olmayacak mıydı?
Yani burada ön şart dayatıyor, ön şart dayatıyor. Bakın ön şart dayatıyor.
Olacaktı. Yani şimdi bu komisyona çantasındaki en kalın dosya Ekrem İmamoğlu dosyası olarak gidiyor.
Bak, hayır olmayacaktı.
Ama o dosya olmasaydı, var olmasaydı da komisyona gidecekti.
Çünkü dem dengesini el, elinden çıkarmak istemez yani.
Hayır, başından itibaren zaten Özgür Özel'in dünya görüşüne, Ekim'den itibaren yaptığı açıklamalara evet.
Bakın, bak bugünkü,
paralel olarak da bizi C H P'nin İYİ Parti gibi kendini konumlanması düşünülemez. Yani olur mu öyle şey? O zaman C H P kendini inkar etmiş olur geldiği nokta itibariyle.
ama başka bir şey söyleyebilir miyim? Bak Nagihan, ben kendi cümlelerimi söylemiyorum ya. Sayın Murat Emir bugün mecliste basın toplantısı yaptı. Oradan anlatıyorum.
Doğru, ben de takip ettim.
Bak diyor ki devamında da. Eğer diyor bunları yapmazsak ancak bu şekilde toplumsal barışı ve kardeşliği onarabiliriz. Sonra da diyor ki başka türlü olacak işler Türkiye'de yaraya merhem olmaz ve boşuna zaman sarf etmiş, boşuna çaba sarf etmiş oluruz. Türkiye Allah korusun. Bak bu cümle çok da önemli. Türkiye Allah korusun şu durumdan geriye giderse de çok daha olumsuz sonuçlarla karşılaşır. Bu nedenle herkesin sorumlu ve aklı başında davranmasını bekliyoruz.
Evet, bu hiç şaşırtıcı bir açıklama değil.
Yani cümlelerin tamamını söylüyor.
Doğru. Öyle diyor C H P.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin buradaki birinci amacı masaya otururken Ekrem İmamoğlu'nun, ya tamam da yani sen diyorsun ya bir şart dayatmıyorlar veya bunun için oturmadılar dediğin için ben bu e, Murat Bey'in sözlerini hatırlatıyorum.
E tamam, C H P orada duruyor zaten. Öyle bir şey demedim ben. Şart dayatmıyorlar demiyorum. Hayır, ben öyle demiyorum. Ben diyorum ki Ekrem İmamoğlu elbette ki C H P'nin öncelikli gündemi.
Hayır, ben böyle söyledim. Ben Ekrem İmamoğlu'nu kurtarmak için oturdular dedim.
Hayır, katılmıyorum.
Sen yok öyle bir şey dediğin için ben hatırlatıyorum bunları.
Katılmıyorum. Ben diyorum ki, şimdi orada bir nüans var. Ben diyorum ki Ekrem İmamoğlu C H P'nin Öncelikli gündemi.
Ama bunları söylüyor işte.
Ama Ekrem İmamoğlu bugün cezaevinde olmasa, on dokuz Mart süreci hiç yaşanmasa da C H P o komisyonda yer alırdı diyorum. Yer almaması kendisiyle çelişmek olur diyorum. Yoksa elbette ki Ekrem İmamoğlu C H P açısından şu anda gündemin en üstünde. Ama Ekrem İmamoğlu bugün İstanbul...
C H P'nin bir numaralı amacını on dokuz Mart darbesini bertaraf etmek olarak tanımlıyor.
Sevgili Fatih, şunu anlatmaya çalışıyorum. Birbirine karıştırmayalım. Eğer Ekrem İmamoğlu bugün hala İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Saraçhane'de oturuyor olsaydı C H P bu komisyona katılmayacak mıydı? Senin söylediklerinden o çıkıyor. Ekrem İmamoğlu elbette ki bugün C H P'nin ilk gündemi ama Ekrem İmamoğlu dışında da terörsüz Türkiye diye başlayan bu sürecin biz içinde gerekirse itiraz ederek, yanlışları e, hatırlatarak var olmak istiyoruz diyor Özgür Özel. Oğuz Kağan Salıcı da aynı şeyi söylüyor. Yani bu bir devlet projesi olarak görüyoruz. Öyle gören var, görmeyen var diyebilirsiniz. Ben o açık beyanı söylüyorum. Ve Türkiye'de bir şeyler yanlış olursa da o yanlıştır demek için bu işin içinde olmalıyız diyor. Yani benim söylediğim bu. Yoksa yani
Tamam ama yani netice itibariyle birinci gündemi yani bu devlet projesi olduğu için değil. Oğuz Kağan Salıcı'nın durduğu yerle Murat Emir'in bugünkü açıklamaları arasında bence ciddi bir fark var. Hatta anayasa değişikliği konusunda sen de dedin zaten C H P masaya oturur dedin. Aynı fikirdeyim. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Hatta onu da şuraya dayandırarak söylüyorum. Ekrem İmamoğlu ne demişti? Ben e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı rakip olarak görmek isterim demişti. Bunun iki tane yolu var. Bir, erken seçim kararı alınması. İkincisi de anayasa değişikliği yapılması. Yani e, dolayısıyla anayasanın değiştirilmesine de C H P olumlu bakıyor diye düşünüyorum.
evet.
En azından Ekrem İmamoğlu olumlu bakıyor.
O zaman soruyu şöyle açabilir miyim?
Ya en azından pozisyonları şu aşamada değişebilir yarından
Ben açayım e, Fatih'im.
Ama bugünkü konuda,
Eğer
itibaren başlayan süreçle.
bugünkü tartışmada çok özür dilerim abi.
estağfurullah.
Ben C H P'nin kesinlikle Ekrem İmamoğlu ve diğer e, tutukluların, cezaevindekilerin e, dışarı çıkmasını, on dokuz Mart darbesini bertaraf etme amacını birinci gaye olarak edindiğini, bunu birinci hedef olarak e, konuştuğunu düşünüyorum.
Şunu şöyle açalım mı? Eğer C H P masada Ekrem İmamoğlu için bir çıkış yolu bulamazsa bir mutabakat metnine imza atar mı?
Yani
Daha doğrusu diğer partilerle üzerinde hani görece mutabık kalsa bile evet der mi?
o gün göreceğiz. Ama bence bugünden
Ya o gün zaten göreceğiz de şimdiden e, kanaatini almak.
Ama hangi mutabakat metni? Yani farklı farklı kararlar üzerine çalışılacak.
bu, bu şartla, bu ön şartla oturduklarına göre bu ön
Hangi mutabakat metni?
Hayır, şunu söyleyeyim.
şartla oturduklarına göre zor yani.
Tamam, şöyle diyelim.